Aslında e, tarikatların serbest olması lazım. Yalnız o bir haber çıktı televizyonlarda. Ona Tayyip Hoca ve Başbakan bir haber cevap vermedi. O çok vahim bir haberdi. O hükümeti çok yıpratır. İşte tarikatları şeffaflaştıracağız. Mallarını işte envantere kaydettireceğiz. Devlet kontrolünde olacak. Yani tarikat mensupları da e, işte onun kontrolörü konumunda, memuru konumunda olacak gibi. Ben böyle bir şey olduğunu zannetmiyorum. Böyle haberlere anında cevap versin hükümet. Fakat şöyle olabilir, tarikatlere kalite mecburiyeti getirilebilir. Kalite yani temizlik, bakım, klaslık. Mesela toplantı yaptıkları yerler, mescitleri falan. O olabilir. Ama baskı doğru değil. Yani çok şey olur. Tarikat ehli çok hoş oluyor. Ben eskiden konu görüşürdüm. Ee, yani sohbete çok müştak oluyorlar. Mazlum insanlar. Tabii şeyhlerini de seviyorlar. E, sevecek tabii ki, başka türlü nasıl olsun. Ee, yani küçük topluluklar böyle. Hani sevgi topluluğu. Bir kurul oluşturulacak. Kurul tarikat ve irfan merkezlerinin şeffaflaşması, hizmetlerin mal varlıklarının kayıt altına alınması. Şeyh Hazretleri veya ağabey vefat ettiğinde tarikatın ve cemaatin mal varlığı çocukların veya şahısların üzerinde kalmayacak. Ama böyle de oluyordu hakikaten ya. Mesela Şeyh Efendi ölüyor. Çocuğu büyük bir heyecanla kudurmuş gibi bütün malını üstüne yaptırıyor. Ee, gidiyor Fransa'da kendine ev alıyor. Tıksırıncaya kadar yiyor milletin, Müslümanların yedi, harcadığı malları, paraları. O dehşet verici bir sonuç oluyor yani, çok ürkütücü oluyor. O yönde haklılar da.